Yani yapabiliyoruz. Bilgi geliyor ama o bilgiyi çok böyle daha işleyebilme kısmında değiliz. Mesela ben önüme bakmıyordum, anneye bakmak istemiyordum ama bakmak istemediğimin farkında değildim. Orada Sevci Hoca söyledi.
Hı, ama zaten bedenin onu yaptı.
Niye bakmıyorsun diye. Sonradan aa dedim evet oradan kaçtığım için gibi. Yavaş yavaş anlaşılıyor.
Aynen.
Mesela yük bırakma kısmında ellerim o kadar ağırlaştı ki zor tuttum.
Hı.
O enerji çok hissediliyor. Dışarıdan bakınca böyle çok anlaşılmıyor ama işin içindeyken o yoğunluk çok hissediliyor.
Aynen öyle.
Sonrasında bende çok rahatlama oldu. Hani niye bilmiyorum.
Hı.
Bana da çalışılmadı ama hani inanılmaz rahatladım, gevşedim, çok rahat uyudum eve gidince. <laughs>
Harikasın. İşte şu
Çalışma e, alanında bulundum. Dedim ki hani nasıl olacak acaba, böyle gözümün önüne bir şeyler mi görünecek <laughs> ondan sonra bir şey mi duyacağım falan merak da ediyorum. Bir tedirginlik de var ister istemez ama o duyguya da girmek istiyordum. Hani ay gerçekten onun hissiyatını hissediyorsun. Hani rahatlığı olsun, karşı tarafın eşin o sıkışmışlığını falan çok değişik bir şey. Özellikle yük bıraktığım zaman şu anda bile böyle bacaklarım karıncalanmış gibi hissettim.
hissediyorsun, fark ettim.
Orada da e, avucumun içinden aşağı doğru böyle sıcaklık, böyle bir hissiyatı hissettim. Gerçekten böyle bir şey varmış yani.
Evet.
Hissetmek çok bambaşka, çok değişik bir şey yani.
Anlatılmaz yaşanır değil mi Emine?
Evet, evet, evet.
Hani ne kadar...
Merak
Ee, ben temsil ettim. Or- Orada beni tedirgin eden konumuz birebir aynıydı.
Ya öyle oluyor işte.
Anne konusuydu.
Ya.
Ben de orada tedirgin oldum, dedim ki ya ben kendi duygularımı ifade edersem, ya onunkini temsil edemezsem. Oradan biraz korktum ama baktım ki komple onun enerjisini aldım. Sonra dönüşünce fark ettim ki tamam, e, bunlar onun duygularıydı birebir.
Aynen öyle.
Benimle alakası yoktu. O an onları nasıl ayırt ettim bilmiyorum.
Tamamen enerjisel olarak oluyor işte.
Evet.
Ee, annesini temsil ettiğim kişi arkadaşım. Kurada ben çıktım. Bu tamamen tevafuk. Hani bilinerek yapılan bir şey değil. Hani böyle kuantum dolanıklığı anlatır gibiydi. Ve o kişi de benim babamı temsil etti.
Hmm.
Ve e, benim babam da rahmetli. O da bu dünyada değil. Annem de aynı şekilde. Enteresan bir şekilde sistemin e,
Nasıl denk getirdiğini yaşamış oldunuz.
sanki böyle birlikte bir hikaye oluşturan kelimeler gibiydik.
Hmm.